Bırakacağım. Baştan başlayayım. Ebru Erdoğan, Cengiz Holding Kurumsal İletişim Direktörü. Ferhat Gül, Truva Bakır, Halilağa Bakır İşletmesi Maden Müdürü. Ünsal Arkadaş, Truva Bakır Halilağa Maden İşletmesi'nin İşletme Müdürü. Mehmet Eğriboyunoğlu, Eti Bakır Halkla İlişkiler Direktörü. Ayrıca Momentum PR Ajansı'ndan arkadaşlarımız var burada. Ben proje hakkında teknik bilgi vermek, sohbet etmek adına Ünsal Bey'e sözü bırakıyorum. İyi akşamlar.
Evet. Ülkemiz ve Çanakkale'nin ekonomisine katkıda bulunacak, yerel istihdamı güçlendirecek bir projenin başlangıcını sizlerle paylaşmak ve tanışmak için bu akşam burada toplandık. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Davetimizi kabul ettiğiniz için. Amacımız projemizin sizler aracılığıyla halkımıza daha iyi tanıtılabilmesini sağlamaktır. Birinci amacımız. Bilindiği gibi toplumda bir takım yanlış değerlendirmeler, bilgiler dolaşabilmekte. Dolayısıyla siz değerli basın aracılığıyla projelerimizi birinci elden halkımıza aktarmak, ilgililere aktarmak niyetindeyiz. Bunun için açık olmayı ve sürekli bu iletişim kanallarını kullanmayı hedeflemekteyiz. Sadece yasal izinleri alarak değil, işin başlangıcında da yine paydaşlarla, çevremizdeki yaşayan insanlarla birlikte projemizi tartışmayı, değerlendirmeyi ve sorunları birlikte çözmeyi hedeflemekteyiz. Bunu açık politika olarak düşünüyoruz. Özellikle ülkemizde madencilikle ilgili oluşan bazı algılar mevcuttur.
Birinci elden sizlerle bu algıların önüne geçebilmek, doğru haberleri, doğru işleri sizinle paylaşmak yararlı olacağı kanısındayız. Bilinçli ve örgütlü toplumlarda yanlış yapılan projelere karşı çıkmak, bunları tartışılabilir hale getirmek oldukça önemlidir. Bunlar o toplumun gelişmişliğiyle de aynı zamanda alakalıdır diye düşünüyorum. Türkiye'de de bu projelerin tartışılmaya başlaması özellikle daha iyi ve doğru madencilik projelerinin yapılmasına da sebep olmaktadır. Yani bunu da müşahede etmekteyiz. Süreç ilerledikçe Türkiye'de de madencilik sektörünün oldukça geliştiğini, iyi projeler yapıldığını memnuniyetle sizlere aktarmak isterim. Şu anda dünya çapında gelişmişlikte, modernlikte proje yapacak özel sektörün bu işin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Firmamız da sadece yurt içinde değil, yurt dışında da bir takım madencilik projeleri yürütmektedir. İşte Kırgızistan, Özbekistan, Azerbaycan, Romanya gibi birçok ülkede de başarılı bir madencilik projeleri yürütmektedir. Sizleri çok fazla şeye boğmadan, teknik bilgiye boğmadan bu akşam hem tanışmak hem de şöyle kabaca madencilikle ilgili birkaç söz söylemek istiyorum aslında. Yani madenciliği tartışılır hale gelmek aslında bize göre çok doğru değil. Çünkü madencilik insanlığın işte avcı toplayıcı dönemden sonra tarım yapmaya başlaması ve bugünkü modern toplumların oluşmasını sağlayan ana unsurun madencilik olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Yani kısacası maden hayatımızın en büyük gerçeği. Burada önemli olan zorunlu olduğumuz bu madencilik faaliyetlerini çevreyle, insanlarla uyumlu halde ve iyi madencilik projeleri yapabilmek. Biz de bu amaçla yürüttüğümüz projelerden de anlaşılacağı üzere başarılı ve doğru işler yapmak niyetindeyiz. Bunu da açık yüreklilikle sizlerle paylaşmak ve size aktarmak istiyoruz.
Burada madencilik bir ülkenin bağımsızlığıyla da tam alakalıdır diyebiliriz. Bir ülke yeraltı ve yerüstü kaynaklarını üreterek yeterli gelişmişliğe ulaşması o ülkenin bağımsızlığını ve özgürlüğünü de aynı zamanda temin etmektedir. Bugün dünyada olup bitenlere baktığınız zaman ekonomisinin ve sanayisinin gelişmiş olması bir ülkenin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Bu vesileyle sorularınız olursa, merak ettiğiniz sorular olursa yine cevaplamak üzere sizlere geldiğiniz için, davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar afiyet olsun. Hayır, tabii ki yani <clears throat> biz de şimdi burada çok kısıtlı zamanda belki size vereceğimiz bilgiler de kısıtlı olabilir. Ama dilediğiniz takdirde çok daha geniş kapsamda projemizi anlatmak ve tanıtmak isteriz. Ama ben özetle şunu söyleyebilirim. Halilağa Bakır Projesi. Bu projede hedeflenen belli bir maden miktarı var. Yaklaşık 90 milyon ton civarında bir maden çıkartılacak. Buradan çıkartılacak olan madenin bugünkü değeri yaklaşık 2,5 milyar dolar düzeyindedir. Yani ülke ekonomisine sağlayacağı fayda 2,5 milyar dolar düzeyindedir. Burada tabii ki bu proje yürütülürken belli bir istihdam söz konusu olacak. Bunun yerel istihdama da büyük katkısı olacak. Bu proje aşamasında 2000 kişiye istihdam sağlarken işletme döneminde de minimum 1200 kişilik bir istihdam söz konusu olacak. Bu büyük oranda yerel olması için de bir gayret içinde olacağız. İlk etapta diğer işletmelerdeki tecrübemizden de gördüğümüz kadarıyla uygun vasıfta, uygun şeyde eğitimli insanlar bulmakta zorlandığımız için ilk dönemlerde daha çok personelin eğitilmesi ve sertifikalandırılması amacıyla ve işi öğrenmesi amacıyla bu süreç çok hızlı ilerlemiyor ama biz bu süreci mümkün olan en kısa zamana indirerek maksimum Faydayı üretmek istiyoruz yöre içinde. Çanakkale madencilik şehri. Sizler başka madenler de biliyorsunuz, tanıyorsunuz. İşleyişi de belki bizim kadar iyi biliyorsunuz. Burada bazı şeyler var, bazı sorular var. Zaman zaman medyada da gördüğümüz kadarıyla özellikle su konusu gündeme geliyor. İşte su kaynaklarını nasıl kullanacaksınız şeklinde. Önemli bulduğum için ilk etapta ona da bahsedeyim. Biz projede kullanmak üzere bir su kaynağından bir regülatör yardımıyla yapacağımız iki adet baraja, oradan su nakletmek, Kocabaş Çayı'ndan su nakletmek üzere fabrikanın su ihtiyacını oradan temin edeceğiz. Burada şöyle bir yol izlendi. Bölgede devlet su işlerinin daha önce yapmış olduğu bir sulama projesi vardı. Bu sulama projesini biz geliştirerek aynı zamanda da kendi ihtiyacımızı karşılayacak suyu üretmeyi hedefledik ve projeyi buna göre geliştirdik. Hedeflenen sulama amaçlı alanları 3 milyon 300 bin metrekare daha artırarak yere olan faydamızı da artırıp bu yapılan projenin bütün maliyetini de üstlenmek üzere, yani DSİ'nin yapmayı planladığı projenin maliyetini de biz üstümüze alarak aynı zamanda bizim de su ihtiyacımızı gidereceğiz. Şimdi burada kritik nokta şu: alacağımız su tarım sezonunun tamamen dışında kalan 7 aylık dönemdeki suyun feyezan döneminde, özellikle suların çok olduğu dönemde, yağışların çok olduğu dönemde ve bu suyun yaklaşık 2,5 metreküp saniye olduğunu biliyoruz ortalama bu ırmaktaki debinin. Bunun sadece %5'lik bölümünü bu feyezan döneminde alıp bir barajda depolamak üzere olacak. Dolayısıyla yani biz denize giden suyun bile çok az bir kısmını, %5-10'luk bir kısmını sadece alıp depolamış olacağız. Dolayısıyla burada yeraltı su kaynaklarının korunması da mümkün hale gelmiş oluyor. Ve tarım amacıyla kullanılan herhangi bir su, içme suyu anlamında da kullanılan bir su değil. Tamamen atıl olan, denize ulaşan bir suyu biz burada değerlendirmiş oluyoruz. Yani bu da Önemli bir proje. Yani sadece bu iş için 25 milyon dolarlık bir yatırım yapmamız gerekiyor. Burada tabii projenin toplam yatırım maliyetine baktığımız zaman 320 milyon dolarlık gibi bir yatırım söz konusu. Yani buradan da projenin büyüklüğünü ve önemini anlamak mümkün. Kısaca ön şeyler bu kadar.
Maden sahasına
Burada bizim ruhsat alanı oldukça büyük ama bizim ÇED aldığımız alan yaklaşık 500 hektarlık bir alan için biz proje çalışma alanı olarak belirledik ama bunun kullanacağımız bölümü de yaklaşık yarısı kadar 230 hektar civarında çalışmayı planladığımız alan, yani madenin çıkartılacağı ve tesislerin yapılacağı tüm alan 230 hektar civarında. İşletme şu an projeler bitmiş durumda ve izin prosedürleri var. Orman izni. Burada tabii yaşanan bir şey var. Bir de bir mahkeme süreci var. Bu proje bir mahkemeye taşındığı için kusurlu görülen özellikle iki tane konu vardı. Bu konuların da tekrar gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesiyle birlikte yeniden ÇED raporu hazırlandı ve bu rapor onaylandı Çevre Bakanlığı'nca. Dolayısıyla şu anda bu izinler, yani maden izinleri, kamulaştırmalar gibi bir takım izinler bittikten sonra projeye başlanması hedefleniyor. Isınmayla falan birlikte aslında yağışlar durmuyor. Yağışlar yine yağıyor ama bunların dengesi, zamanlaması değişiyor. Şimdi bizim